Sadık Bey, kovuldum mu kalayım mı?
Çapkınım hovardayım, yirmi dört ayardayım. Çapkınım hovardayım, yirmi dört ayardayım. Çapkınım.
Of of, gene ne oldu Dudu? Aa, niçin beni alelacele çağırdın canım? Ne güzel Bodrum'da güneş banyosu yapıyordum.
Çok kötü bir şey oldu Perihan. O şapşalla kızım çocuk yapmaya karar verdi.
Ay ne güzel. E bunun neresi kötü? Desene yeryüzüne bir kırma peri daha gelecek.
Pek anlayamadın galiba. İki insan çocuk yapmaya karar verirse birbirlerine daha çok bağlanırlar. Bense onların ayrılmalarını ve kızımın dizimin dibinde olmasını istiyorum. Ve de safkan bir periyle evlenmesini.
Ay Dudu, sen hala orada mısın?
Hah, başka nerede olacak? Zaten her şey onun başının altından çıktı.
Bana bak. Yoksa damadının o kötü rüyaları görmesine sen mi sebep oldun?
Aa, fikir ondan çıktı, ben de yardım ettim.
Sen bunu nereden biliyorsun bakalım?
Biraz önce Betüş yanıma gelip anlattı. Benden o kötü rüyaları yok etme sihirinin formülünü istedi. Dudu, artık fazla ileri gitmeye başladın.
Yoksa formülü ona verdin mi?
<laughs> Tabii. Artık bundan böyle kocası kötü rüyalar görmeyecek. Aa, sen neden süsleniyorsun güzel kız?
Tom Cruise'la buluşacağım. <laughs>
Aşk iksiri parfümünü bu yüzden mi sıkıyorsun?
Evet, adam beni her görüşünde daha da daha da daha da aşık oluyor.
Ah Eda, ah Eda. Bütün bunlardan ne zaman vazgeçeceksin?
Ben böyle iyiyim. Dün Ricky Martin, bugün Tom Cruise, yarın bir başkası. Ben böyle çok mutluyum. Canım kimi isterse sihirle kendime aşık edip sıkılınca da tekmeyi basıyorum. Hem ben periyim. Yani diğer insanlar gibi oturup da bana aşık olmalarını bekleyemem ya.
Sen bütün bunları hiçbir erkek kendiliğinden sana aşık olmuyor diye yapıyorsun değil mi? Ama unutma, perilerin yaptığı aşk sihirleri geçicidir. Önemli olan Betüş gibi gerçek aşkı bulmak.
Betüş gibi, Betüş gibi, Betüş gibi. Sıkıldım artık onunla kıyaslanmaktan. Ben gidiyorum anne. Akşama görüşürüz.
<laughs> Bırak da kızı gününü gün etsin. Hadi bana yardım et Perihan. Bu çocuğun dünyaya gelmemesi için ne yapmalıyım?
Aa yok. Ben periler sihirlerini kötüye kullanmasınlar diye varım. Bir başkan olarak sana yardımcı olamam.
Hmm.